Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çadırdan sonra çıkan kazanı yapıyoruz. Haklarımız bitti çünkü. Daha demin de çekiyorduk video ama maalesef kayıt silindi. En baştan çekmek zorundayız. Arkadaşlar şimdi suyumuz bitti. Yemeğimiz çok az kaldı. Suyumuz bitti dediğim gibi. İçeceklerimiz de bitti.
Bu yemek o.
Evet. Meyve.
Erik ya.
Suyumuzu gösterelim arkadaşlar. Suyumuz böyle. Maalesef. Çadırdan dediğim gibi kan kaybeder artık. İkimiz yalnız kaldık. Da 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 da.
Göster. Ne kadar kaldı?
Bir tane kaldı. Sen benim içim doğdun.
Sesin daha yakınlaşıyor.
Ne yakınlaşıyorsun lan pezevenk? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Arkadaşlar. Ben dayanamıyorum. Bu da bununla birlikte. Arkadaşlar daha demin ne yaptı biliyor musunuz? Şaka şaka. Hepsini yeme lan. Annem ne demiş? Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Hakkımız yok ki.
Biliyorum ben.